Dilara Aydın Pilates YouTube kanalımdan hepinize merhaba. Ben aşırı derecede çok özledim YouTube çekimlerimi, sizlerle derslerimi, sizlerin bana hem mail yoluyla hem yorumlarda ulaşmanız, konular hakkında soru sormanız aşırı derecede mutluyum. Çünkü sizlerle de iletişime geçmiş oluyorum. Ve bu beni inanılmaz derecede tatmin ediyor. Ben çok heyecanlıyım. O kadar çok özlemişim ki YouTube'u, sizleri, derslerimi. Artık böyle yeni yayın dönemi gibi oldu bizler için bu. Hadi Şener abi, sen özledin mi dersleri?
Özledim.
Vay, süpersin. Hadi başlıyoruz. Yeni bölüm, yeni sezon. Bu sefer ne yapalım? Pilates'in orta seviyesi tüm vücut yapalım diyorum. Ondan sonraki konular, bölümler sizlere sürpriz olsun. Yorumlarda buluşalım. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ha bir de bu arada Haber Global'de her pazar saat 11.30'da İyi Olma Sanatı programında da bekliyorum efendim sizleri. Hadi gelin başlayalım. Matın ucuna geçtim. Ne yapıyoruz? Böyle çat diye yatmak yok. Roll up'la yuvarlayarak pelvik tabanımızı yavaşça tüm omurlarımızı mata tek tek yerleştiriyoruz ve başlamak için köprü egzersizine geçiş yapıyoruz dersimizde. Kollarımız vücudumuzun yanında, omuz başlarımız, kürek kemiklerimiz geride. Nefes alıyorsun. Nefes verirken dizlerin paralelliğini unutma lütfen. Bacak ne çok ileride ne çok içeride, kalçaya yakın. Diz eklemini hissetmeni istemiyorum. Dizleri paralelde tut. Ayak tabanların yere tam basıyor. Omuzlar, kürek kemikleri geride. Nefesi al. Düz sırt, flat back, köprüyle başlıyoruz derse. Nefesi aldık. Verirken kalçayı sık. Direkt pubik kemiğini tavana doğru uzat. Nefesi al ve yat. Köprü egzersizinde dizleri dışarıya doğru açmak veya kapatmak, oynatmak, yani şu bacakları şöyle oynatmak yok. Sabitsin. Nefesi aldım, verirken yukarı 3, alırken aşağıya. 4, 5, 6, 7, umarım bu klimanın sesi sizlere gelmiyordur. 8, bize de sürpriz olacak artık. 9 ve son 10. Kalçayı yere indirdim. Şimdi sol ayağını tabletop yaptın. 90 dereceye açıyı dikkat ediyorsun. Bacak ne çok ileride ne kendime çok çektim. Tam 90'ımı koruyorum. Ayak point'te, sol ayakta. Sağ bacak sabit. Düz sırt flat back köprüyle devam ediyoruz. Kalça sıkılı. Nefesini al. Nefes verirken yukarı doğru. Kalk ve in. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sağ diz hala da dışarıya doğru, az önceki yaptığımız köprüdeki gibi dışarıya doğru çıkmayacak. Sabit ve stabil. Tam kalça ekleminin altında. 8 ve yukarıda kaldın. Toe taps'e ineceğim sol bacakla. Nefes al, in. Nefesi ver yukarı. Nefesi al, in, ver yukarı. Eğer kalça stabilizasyonunu sağlayabiliyorsan bacağı bir tık daha götürebildiğin kadar ileriye götür. Eğer sağlayamıyorsan havada kalsın. Hiç önemli değil. Baş parmağını yere dokundurmak zorunda değilsin. Son 2. Son 1. Yukarıda kaldık. Kalça sıkılı. Kısa kısa yukarıya doğru kalçayı kaldır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve kalçayı indirdim. Sol bacağı aşağı indirdim. Sağ bacağa geçtim. Aynı kurallar, aynı hizalanma sol bacak için de geçerli. Ne dışarıya ne içeriye oynamak yok. Direkt olarak dizin, eklemin, kalça ekleminin tam altında. Nefes alıyorsun. Bacağın 90 dereceyi koruyor. Nefes verirken yukarıya doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve son 8. Kaldık yukarıda. Ne yapıyorduk? Toe taps'e iniyorsun. Nefesini al, in, ver, kalk. 1, 2, 3, 4. Nefesi alarak iniyorsun. Vererek gel. 6, 7 ve son 8. Ve öldürücü olan o hareket geldi. Kısa kısa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve kalçayı indirdik aşağıya doğru. Figure four stretch yapalım. Bir kendimizi de hem dinlendirmiş olalım hem de köprü egzersizinden sonra ben figure four stretch eklemeyi, bu esnemeyi köprü egzersizlerin arkasına koymayı çok seviyorum. Omuzlarını aşağıya ve geride tutuyorsun. Yukarıya doğru çıkartmak yok. Sağ ayağı pointe yukarı kaldır ya da sol ayaktaysan sol ayağı pointe yukarıya kaldır ve fleksiyona getir. Hamstring stretch'e gidiyorsun. Tekrar point yaptık. Dizleri büktük ve tam tersi yöne geçiyorum. Evet. Sağ ayak ya da sol ayak hangisi bükülüyse fleksiyonda. Tabletop'taki ayak point'te. Yukarıya kaldır ve flex yap.
Tekrar parmak ucu point'e gel, dizini bük ve bacakları kendine doğru çektin. Şimdi ön çapraz kaslar için egzersiz yapacağız. Kollar yukarıda, omuz başların, kürek kemiklerin geride. Ayakları tek tek tabletop'a geçiriyorsun. Burada ters kol, ters bacak biraz bulmacalı bir egzersiz. Düşünmezsen yapamazsın. Bu zaten pilatesin aslında kendisinde olan bir şey. Her harekette düşünmek zorundasın. Zihin ve bedenin buluştuğu yer pilates diyoruz ya. Bu yüzden. Eğer düşünmezsen egzersizi yapamazsın. %100 performans çıkmaz. Dolayısıyla zihnim bedenimin üzerinde, nefesi alarak ters kolumla ters bacağımı uzatıyorum. Nefes vererek çekiyorum. Nefes al, diğer taraf. Omuz başların, kürek kemiklerin hep aşağıda ve geride. Pelvik tabanın burada anteriöre gitmeyecek. Bel boşluğu istemiyorum. Pelvisi tiltte tuttun. Nefesini al. Ters kol, ters bacak uza. Nefesi ver, çek. 4 5 6 7 8 9 ve 10. Ve çektik. Bacaklarımıza sarıldık. Nefes alıyorsun verirken bu sefer abdominal fleksiyonlarla. Derse kaldığımız yerde devam ediyoruz. Yukarı kalktık. Eller enseye gitti. Ayakları yukarı doğru pointte kaldırdın. Önce tek tek nefesi al uzat. Birini indir, birini kaldır. Ver, değiştir. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yukarıda kalsın. Bu sefer çift bacak aşağıya ineceksin. Nefesini al indir, ver kaldır. Al indir, ver kaldır. Double straight leg stretch. Devam ediyorum. Son 5, 4, 3, 2 ve son 1. Yukarıda kal. Criss cross düz bacak varyasyonuyla yapıyoruz. Nefesi aldın. Nefes verirken ters kol ters bacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yukarıda kaldın. Bacaklara sarıl. Göğüs kafesine doğru çek. Başını yatır. Küçük bir knee circle yapıyorsun. Son kez.
Ve rolling like a ball'la yukarıya doğru yükseldim. Side serileriyle devam edelim. Sol dirseğimi büküyorum. Omuz başımın tam altına dirsek ucum geliyor. Sağ bacağı ileriye doğru point'i uzattın. Alttaki bacak sol bacağın 90 derecelik açıda değil, 45 derecelik açıda ve topuk kalçaya yakın. Boşta kalan elim kalçamın üstünde. Nefes alıyorum. Nefes verirken yukarıya doğru kalçayı kaldırıp side bend'deki gibi gövdemin sağ tarafını stretch'e götürüp tekrar geriye geliyorum. 3 tane daha. 2 tane daha. Ve son kez. Ve buna kalçayı ve bacağı da ekliyorum. Şimdi nefes alıyorsun. Verirken düz bir şekilde yukarı kalkıyorum ve bacağı yukarı kaldırıyorum. Tekrar aşağıya geri geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, son 8 yukarıda kaldın. Sadece bacağı indir ve kaldır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve son 8 yukarıda kal. Side bend'e git ve bacağı kısa kısa yukarıya doğru egzantrik kasarak yukarıya doğru kaldır. 5, 4, 3, 2, 1 ve geriye tekrar mata kavuş. Side stretch mermaid ile bu seriyi noktalıyorum. Diğer tarafa geçmeden önce sadece iki kez yapacağız. Bir side stretch, bir mermaid şeklinde. Sağ elimi sağ ayak bileğimle yakaladım. Oturma kemiklerimin üstündeyim. Pelvisim nötral pozisyonda. Sol kolu yukarıya doğru kaldırıp önce side stretch'e. Burada çok fazla böyle içeriye doğru bükülmeni istemiyorum. Omurgayı aksiyel uzatmaya devam ediyorsun. Omurları aşağıya doğru bastırmaktan ziyade yukarıya uzayarak açıl. Sol dirseği büküyorsun tam omuz başının altına mermaid. Yine aynı şekilde son bir tane daha side stretch. Tekrar mermaid.
Ve geldik. Sağ tarafa gidiyoruz. Yavaş yavaş da dersimizin sonlarına geliyoruz. Sağ dirseğimiz tam omuz başımızın altında. Bacağımız alttaki bacağı 45 derece açıda kapalı bir şekilde tuttum. Topuk kalçaya yakın. Üstteki bacağımı point'e yerleştirdim. Önce side bend'deki gibi stretch yaparak yukarıya kalkıyorsun. Nefesini al. Nefes verirken 4 kez. 4, 3, 2 ve son kez 1. Ve aşağı indik. Buna bacağı ekliyoruz. Nefes aldık. Nefes verirken yukarıya doğru. Bacakla birlikte kalk ve in. 1, 2, 3, 4. Son 4 tane daha. 4, 3, 2 ve son bir, yukarıda kalıyorsun. Leg lift up'la devam ediyoruz. Bacağı indir ve kaldır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, pelvis nötrde, 7 ve 8, kal yukarıda. Side bend'e gel ve kısa kısa yukarıya doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve tekrar geriye gel. Side stretch mermaid bu sefer sağ taraf için yapacağız. Side stretch'imizi ve mermaid'imizi. Sol elinle sol ayak bileğini yakala, sağ kolu yukarıya doğru kaldır ve önce side stretch, sonra da mermaid. Tekrar ve son kez side stretch. Burada omuzlara dikkat et. Yukarı çıkmıyor. Sol tarafımı çok sıkıştırmıyorum. Dik ve uzunsun. Omuzlar geride. Tekrar aşağıya. Ve geldin. Dersi bitirmeden önce tek bir şey daha eklemek istiyorum. O da ekstansiyon, omurgaya geri hareketimizi katmadan bu dersi bir bitirmeyelim. Çok içimden gelmedi açıkçası. Yüzüstü yattık mata. Eller üst üste alt alta alnıma dayıyorum. Omuz başlarım ve kürek kemiklerimi aşağıda ve geride tutuyorum. Bacaklar kalça hizasında açık. Pelvic tilt, pubin mata basılı. Nefesi alarak elleri alnından ayırmıyorsun. Nefes alıp yukarı doğru gövdeyi kaldır. Nefes vererek yatır. Yukarı doğru gövdeyle kalkarken boynunu geriye atmanı istemiyorum. Boyun düz ve uzun.
Ve son kez. Geldin. Buradan child pose'a kapanıyoruz. Child pose'da dinlen. Omuzlar aşağıda. Göğüs kafesi mata açık. Nefesini al ve ver. Pelvik tabanı tilt ederek yukarıya doğru geldin. Cat and cow'la iki tane nefesini al, göğüs kafesini aç. Nefesini verirken pelvik tabanını tilt edip orta sırt omurlarını tavana doğru iyice yuvarlıyorsun. Tekrar nefesini al, göğüs kafesini aç. Ve son kez nefes verirken ve geriye child pose. Son iki kez daha burnundan derince aldığın nefesi ağzından ver. Son kez. Pelvik tabanı tilt ederek orta sırt omurlarını yuvarlayarak oturma kemiklerinin üzerine yerleş.
Sizlerle 20 dakikalık orta seviye pilates dersimi tamamlamış oldum. Gerçekten inanılmaz çok mutluyum arkadaşlar. YouTube'a böyle devam ettiğimiz için, çekimler yaptığımız için çok güzel dersler bizi bekliyor. Bu ders için şunu söyleyebilirim. Orta seviye, herhangi bir sağlık sorununuz yoksa seve seve ve rahatlıkla katılabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Lütfen Dilara Aydın Pilates YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, benimle iletişim geçmeyi unutmayın, olur mu? Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.